Şimdi arkadaşlar size galeri faturası nasıl kesileceği şeklinde bilgi vereceğim. Öncelikle şunu iyi bilmemiz lazım. Fatura kesecekseniz aldığınız aracı gider pusulasıyla mı aldınız yoksa faturayla mı aldınız? Gider pusulası aldıysanız satış faturanız farklı kesiliyor. Faturayla aldıysanız satış faturanız farklı kesiliyor. Aradaki fark nerede peki? Aradaki fark kestiğiniz faturadaki KDV oranında. Hatta KDV oranında demek de yanlış olabilir. Kestiğiniz faturanın KDV tutarında. Alışınız gider pusulası ile ise, burası önemli, KDV'niz eşittir satış faturasındaki KDV'niz karın KDV'si olacaktır. Ne dedik şimdi? İki şekilde alabiliyorsunuz dedik. Bu birinci şekli. İkinci olarak nasıl alırsınız bir aracı? Faturayla alabilirsiniz. Faturayla aracı alırsanız, şimdi burası önemli. KDV'niz aynı masa sandalyesindeki aldığınız gibi düşünün. Nasıl masa sandalyeyi alırken 191'i normal bir şekilde alıyorsunuz, giriyorsunuz işte. Satarken de normal bir şekilde her zaman normal normal satışlarınızda, yani ne diyeyim, masa sandalye satıyorsanız, dolap satıyorsanız, televizyon satıyorsanız hiçbir fark, özel bir durum olmadan satıyorsunuz ya. İşte faturayla aldığınızda satışınız sıradan olacak. Yani burada püf noktası ne? Gider pusulasıyla aldıysanız KDV oranınız karın KDV'si, faturayla almışsanız faturadaki KDV oranınız normal matrahın KDV'si. Bunu örnekle göstereceğim şimdi size.
Biz aracı 60 bin liraya fatura karşılığında aldık. Şimdi bunun faturasını düzenleyeceğiz. 61 liraya da 61 bin liraya da 60 bin liraya aldık faturayla, 61 bin liraya da faturayla satacağız. Bunun faturasını göstereceğim size. Ne demiştik? 60 bin liraya faturayla aldık. 61 bin liraya da faturayla sattık. Faturasını keseceğiz şimdi. 61 bin lira 61 bin lira bölü 1.18 bölü 1.18 eşittir. Bu nedir? Matrahı. Matraha 51.694 nokta yuvarlayalım 92. Bu arada bu pick-up, onun için %18'den eksi, ben bu şekilde yapın diye size önceden de öğretmiştim. 61.000 çıkartın. Bu nedir? 9305 KDV'si. 9305.08. Hatta daha önceki videoda ne demiştim? Kaça sattığımız belli. Kaça sattığımız belli. İlk önce onu yazın demiştim. Çünkü bunun üzerinde tartışılacak bir şey yok. 61 bin liraya 61 bin liraya satıldı. Şuraya bir de ne yazacağız? 61 bin lira. 61 bin TL. Evet, faturamız bu şekilde düzenlenecek. Faturayla aldıysak, faturayla satarken normal sıradan masa sandalye satıyormuş gibi faturayı düzenleyeceksiniz. %18'den olması da pick-up olmasından kaynaklanıyor. Başka bir püf noktası yok. Gider pusulasıyla aldığınız bir otomobili, gider pusulasıyla aldığınız otomobili veya kamyonu her neyse nasıl keseceğinizle alakalı videoyu da